Çocuk altına tabak alaydı bari Güllü. Çocuk işte ne yapsın? Benim de 3 tane çocuğum vardı da el alemin evine gidip de böyle dökmezlerdi. Koltuğa döktü, altına bir tabak versek. Annem istersen bir tabak al altına. Bana ne? Allah belanı. Naci, lavabo ne taraftaydı kız? He, tuvalet hemen şu köşede. He. Seni var ya uyarım seni. Sen bir daha bir şey dök, seni ağzını çat diye ortadan ayırmazsam benim adım da Naciye değil. İnek gibi yedin her yeri döke döke. Sen daha yeni benim çocuğuma mı bağırdın? Sen inek gibi yiyorsun dedi. Ay ben öyle bir şey der miyim? Demedim öyle bir şey. Çocuğuma inek mi dedin? Yani ben öyle bir şey asla deme. Ya da dedim be. Dedim. Bir daha böyle çocukla benim evime gelmeyin, tamam mı? Ahıra çevirdi evimi. Mis gibi koltuğumu nasıl işte sıçtı. Allah'ım yarabbim. Nasıl da yine şöyle fare gibi çık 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 diye her şey nasıl döktü. Allah'ım yarabbim, ben bunu nasıl temizleyeceğim?